Merhabalar, bugün sizlere İbrahim Tatlıses hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İbrahim Tatlıses ya da asıl adıyla İbrahim Tatlı, Türk şarkıcı, besteci, yapımcı, oyuncu, televizyon programcısı ve iş adamıdır. bir Ocak bin dokuz yüz elli ikide Şanlıurfa'da doğmuştur. Ayağında Kundura türküsü ile ünlenen Tatlıses, günümüze kadar otuzdan fazla albüm çıkardı. Birçok filmde oyuncu ve yönetmen olarak görev aldı ve on dokuz yıl süren İbo Show'da sunuculuk yapmıştır. Tatlıses, Türkiye'nin yanı sıra Yunanistan ile Orta Doğu'da da tanınmaktadır. Müzik, televizyon ve sinemanın yanında İbrahim Tatlıses'in gıda, turizm, inşaat, T V kanalı, radyo istasyonu ve ulaşım gibi birçok alanda yatırımı bulunmaktadır. on dört Mart iki bin on bir tarihinde program çıkışı uğradığı silahlı saldırıdan ağır yaralı olarak kurtuldu. Tatlıses doğduğunda babası cezaevinde bulunmaktaydı. Hiçbir zaman okula gitmemiştir. Daha sonra neden okuyamadığı sorulduğunda Urfa'da sanki Oxford vardı da biz mi gitmedik yanıtını vermiştir. Çocuk yaşlarda çalışmaya başlamıştır. Su satmış, çığırtkanlık yapmıştır. İnşaatlarda soğuk demir ustalığı yapmıştır. İnşaatta türkü söylerken Adanalı bir sinemacı tarafından keşfedildi. İlk başlarda Adana'da, daha sonra Ankara'ya gelerek burada gazinolarda, pavyonlarda sahne aldı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ankara'daki Kınalı Pavyon'da söylediği Ayağında Kundura ile ünlenerek önce Ankara Radyosu'na, sonra da bir yılbaşı gecesi televizyona çıktı. yetmişli yılların ortalarına doğru İstanbul'a geçerek burada sahne almaya başlamıştır. Burada, kendisine soyadını veren müzisyen Yılmaz Tatlıses ile tanıştı. Kara Kız ile Beni Yakma Gel Sevdiğim adlarında kırk beşlikler ile müzik dünyasına giriş yaptı. otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde dışarıdan bitirdiği ilkokulun diplomasını Kilis'teki Kartalbey İlkokulu'ndan almıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ayağında Kundura Ceylan filmiyle sinema sektörüne giriş yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Kara Yazma filminde Perihan Savaş ile rol almıştır. bin dokuz yüz seksen üçte Derya Tuna ile Günah filminde oynadı. bin dokuz yüz seksen yedide İdobay müziği kurdu. doksanlarda ünü, Yunanistan ve Orta Doğu'ya kadar genişledi. on Mart iki bin sekiz tarihinde Neden adlı albümünü, Mayıs iki bin dokuzda ise Yağmurla Gelen Kadın adlı albümünü piyasaya sürmüştür. iki bin dokuzda yıllarca söz ve beste aldığı sanatçı Yıldız Tilbe ile müzikal olarak tüm bağını kopardığını açıklamıştır. iki bin on yılında son albümü Hani Gelecektin'i piyasaya çıkardı. İbrahim Tatlıses, müzik kariyerinin yanında, gıda, inşaat ve seyahat sektörlerine girerek çeşitli yatırımlar yapmıştır. Bunlardan, Tatlıses Çiğ Köfte, halen faaliyet göstermektedir. İbrahim Tatlıses, siyaset hayatında toplamda dört kez milletvekili adaylığı için girişimde bulunmuştur. Kürt kimliğinden dolayı tartışma konusu oldu. iki bin on sekizde Afrin'deki Zeytin Dalı Harekatı'na destek verdi. İbrahim Tatlıses'in tartışma yaratan evlilikleri ve çocukları olmuştur. İsrailli şarkıcı Noa Kirel, Tatlıses'in Aramam adlı şarkısının melodisini, Paç adlı şarkısında sample olarak kullandı ve şarkı YouTube'da otuz iki milyon izlenmeye ulaştı.
Suriyeli şarkıcı Nasif Zeytun, Menuşaret adlı şarkısında Tatlıses'in Nankör Kedi şarkısının müziğini kullandı ve şarkı elli yedi milyon izlenmeye ulaştı. Lübnanlı şarkıcı Elissa, Nefsi Aolo adlı şarkısında Tatlıses'in Haydi Söyle şarkısının müziğini kullandı ve şarkı YouTube'da yetmiş altı milyon izlenmeye ulaştı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.